Biz Ertuğrul Karahanlı'nı falan doğramadık. Biz Ertuğrul Karahanlı'nı doğramaya doğrasaydık eğer Beşiktaş'ta şu an doktorluk yapamıyordu Rasim'ciğim.
Oo!
Ne bir şey falan mı oldu ya?
Ne oluyor oğlum? on dakikada bir...
Yerde bıraktıran bazı konu...
Oo! Bu konu bu konu feci.
Ya Ra-
Adam mıdır?
Hakikaten saçların çok pırıl pırıldır ya.
Kahve adam mıdır? E dedi ya kahve bilmem falan diye geliyorum falan filan. Canlı gibi bahsettik.
Benim böyle büyük sesine.
Candan adam mıdır?
Ya Rasim! Canlar.
Ya Ertem, Ertem bunu Ertem buna ne oldu bugün Rasim'e ya?
Allah belanı.
Hocam memnun musun? Memnun musun yarattığın canavardan? Memnun musun?
Ulan bu ne kustu?
Bilmiyorum bir de.
Ya Ta diye bir çocuk var. Soyadını söylemeyeyim Ta diye.
Daha adam mıdır?
Adam falan değilmiş. <laughs> Ama Ahmet Hoca'nın bu zamana kadar Beşiktaş'la ilgili ne varsa
Ahmet Hoca adam mıdır?
Ya Rasim.
Adam nerede?
Bir daha söyle hocam.
Saddam öldüyse
Hayda.
bitti. Şimdi bakın.
Yani yuu Saddam
Sana Ahmet Şener diyeyim hocam o zaman.
söyleyeyim sana biraz daha.
yaşıyor dedi ya bu program.
Abi bayılacağım abi.